Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi ve enstrüman al sat tut tavsiyesi asla değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler, en güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. <clears throat> Arkadaşlar dün bir video çekiyordum. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Saat 11.30-12'ye yakın bir video çekiyordum. Tam videoyu bitirmek üzereyim. Biliyorsunuz ben Bursa Gemlik'teyim. Bir deprem bir salladı. Arkadaşlar deprem oluyor dedim. Videoyu kapatamadım. Bilgisayarın o ekran var ya, LCD ekran böyle devrildi. Kaçtım. Onu o şekilde yayınlayacaktım. Çok da güzel bir videoydu. Bugün için çok iyi şeyler söylemiştik. S&P'nin not derecelendirmesi var Cuma günü. Yarından onun beklentisini alabilirler. İşte bankacılık sektörü, holding sektörüne diyecektik ama kısmet değilmiş. Kısmet değilmiş. Allah kimseye o depremi yaşatmasın. Çok hissettik arkadaşlar biz. Böyle yani zangır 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 salladı. Bir de yüksek binada oturuyorum. Yani 9. kattayım. Yani çok aşırı hissettik. Yani bilgisayarı durdur, videoyu durdur tuşuna basamadım. Videonun şeyi düşünce, bilgisayarın ekranı düşünce kaçtım. Ben de kaçtım. Nereye kaçtım? Salona araya gittik. Böyle pustuk, bekledik. Sonra durunca aşağıya kaçtık. Videoyu çekemedik. Kısmet diyelim. Neyse şimdi gelelim videoya. Allah kimseye göstermesin. Yani Maraşlıyım biliyorsunuz. Maraş depreminde de orada değildim ama gittik gördük akrabalarımızı. Nasıl olduğunu gördük. Bu yani onun yanında devede kulak. Neyse dönelim. Allah kimseye yaşatmasın. Allah sağlık ve uzun ömürler versin diyerekten bir borsa kapısını hemen başlayalım. Arkadaşlar videomuzun daha çok kesime ulaşması için sizden ricamız beğeni butonuna basmayı ve üye olmayı unutmazsanız sevinirim. Oradaki parmağı beğeni butonuna basmanız sizin sadece bir saniyenizi alır. Evet, bugün gördük endeksimiz 9490 seviyesinden bir kapanış yaptı. 100 milyar TL'nin bir tık üzerinde işlem hacmiyle günü sonlandırdık. Yarın haftanın son işlem günü. Özellikle son 1-1,5 saatte gelen bankacılık sektörüne alımlarla birlikte endeks artı 1,5-2'ye yakın işlem yaptı. Endekste bir kırılım vardı. Yani bir sıkışma vardı. O sıkışmanın üst bandına attık. Şimdi endekste atacağız. Nereye kadar gider, nerede dikkatli olacağız onu da sizlerle söyleyeceğim. Önce günün gelişmelerini kısaca, fazla uzatmayacağız. Fazla laga luga ya şunu şöyledir şöyledir ona fazla gerek yok. Fazla değerli zamanınızı almayayım. Cep telefonunuzun şarjı bitmesin. Evet. Yani ben yarın biliyorsunuz haftanın son işlem günü. Yani Amerika ile Çin vergi konusunda Trump geri adım atacağını ve bir masaya oturacakları sizlere zaten söylemiştik. Bunu yavaş yavaş Trump gerçekleştiriyor.
Çin'e uygulanan %145 vergi çok fazla. İşte şudur budur carttır curttur. Neden? Çünkü Amerika'daki üretilen ham maddelerin %70-80'i hep Çin'den geliyor. Özellikle elektronik eşya, iletkenler hepsi Çin'de üretiliyor. Ne yaptı? Bak da olacakmış değil. Gelin burada fabrika kurun. Ya fabrika kurması kolay mı? En az 7-8-10 senede fabrikayı yapacaksın, kuracaksın, işleteceksin, eleman bulacaksın, çalıştıracaksın. 7-8 sene ne olacak? Hemen o zannediyor. Hemen gelin kurun parayı kazanalım. Öyle dünya yok. Öyle bir dünya yok. Çocuk bile 9 ayda doğur, meydana geliyor. Yani düşün yani. Neyse. Şimdi yarın S&P'nin Türkiye ile vereceği karar var. Derecelendirmenin. Yani dövizde özellikle dolarda biraz hareket bekliyorum bugünlerde, bu haftalarda bilginiz olsun. Euro'da yatay. Eğer Trump geri adım atarsa dolarda bir miktar daha hareket, yani şu andaki bulunduğu yerden bir TL daha yukarı hareketin yaşanacağını düşünüyorum. Altına dikkat etmenizi zaten söylüyorum. Ben altın yatırımcısı değilim. Çok hızlı gittim, evet, mükemmel gitti. Hiç kimse bilemezdi. Ben biliyorum diyen de yalan söylüyordu. Ben biliyordum buraya geleceğini. Yalan. Öyle bir şey olsa herkes evini, arabasını, tarlasını, bahçesini satar, koyar %50 karını. Yılbaşından bu tarafa %36 civarında yükseliş yapmıştı altın. Biraz geri çekildi. İşte euro yılbaşından bu tarafa %20 geldi. Dolar da %7-7,5 seviyesinde bir yükseliş yaptı yılbaşından bu tarafa. Borsa yerinde saydı, aşağı geldi. Hisse bazlı hareketleri söylemiyoruz. Bugün borsa artı 1,5-2'ye yakın bir yaptı ve burada en çok para girişinin olduğu yer nereydi? Bankacılık sektörü. Çünkü bankacılık sektörü gerçekten çok ama çok ucuz. Holding sektörü de güzeldi. Özellikle Sabancı ve Koç Holding. Doğan Holding gayet iyiydi. Sanayiye de yavaş yavaş girişleri başladı ve gıda perakende de güzeldi. Burada ulaşımda bir hareketi göremedik. Yani bir Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV. Yani TAV zarar açıkladı zaten. Bilançosu iyi gelmedi. Burada favorimiz Pegasus ve Türk Hava Yolları. Hep söylüyoruz. Fiyat kazanç oranları, defter değerleri çok ama çok ucuz. Yani bunlardan buralarda maliyetlenilebilir. Maliyetlenilebilir diye düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki aylardan itibaren tekrardan faizleri yükseltmekten ziyade faizlerde geri çekilme yaşayacağız. Özellikle biz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Mayıs'ta bence tekrardan pas geçecek. Haziran'dan itibaren tekrardan faiz düşümlerine başlayacağı için beklenti her zaman önceden satın alınır. Önceden satın alındığı için de GYO Çimento, GYO Çimento, taş toprak hisselerinde, finansal hisselerde de hareketleri bekliyorum. Özellikle Bankacılık sektörü. Bak diyorum ki BIST 30-50 hisselerinden ayrılmayın, ayrılmayın defalarca söyledik. Bugün endeks artı 1 yaptı, hisseler hep 4-5 yaptı. Gördük bankacılık sektörünü. Hepsi 4-5. Yani yarın da artı 2 yapsak yine 4-5. Senin yan tahtan 2 gün tavan 3 gün dip. Onun sıkıntısını, stresini yaşamak istemiyorsan BIST 30-50 hisselerine girişin şu anda bile fırsat kaçmış değil. Çok çok ucuz. Fiyat kazanç oranı defter değeri 1, 0.67, 1.5 ya bunlardan artık kaçırmayın derim. Yani yarın çok önemli. Haftanın son işlem günü. Bu akşam <coughs> Amerika'dan gelecek açıklamaları takip edeceğiz. Fitch'in Türkiye, S&P'nin Türkiye değerlendirmesine bakacağız ve yarına biraz dikkat edeceğiz. Ben bir kademe artış veya yani görünümümüzde bir kademe artış, notumuzu pas, o şekilde olacak. Ama borsada bunu bugün biz satın aldık. Yarın da biraz hareket yapıp yataya geçip hafta sonu risk almayanlara da biraz belki bir satış yapıp yani yine pozitif olacağını düşünüyorum. Eğer siyasi kanattan bir sıkıntı gelmese ben yine endeksimizin pozitif olacağını düşünüyorum. Şimdi endeksi bir açalım. Nereye kadar gelir, ne yapar onu da kısaca geçerekten videomuzu sonlandıralım. Şimdi bu grafik günlük grafik arkadaşlar bak. Günlük grafiğe baktığımız zaman buradan gelen bir yükseliş kanalı vardı. Bak bu yükseliş kanalı tıkır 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 çalıştı ve bunun altına bir ara sarktık. Fakat kapanışları 2 gün yapamadık. Ve burada bir sıkışma. Biraz daha küçülteyim şöyle. Zoomluyum yani siz cep telefonunuzdan tam görmeniz için. Şöyle baktığımız zaman burada dikkat ediyor musunuz? Bak ok gibi bir şey var. Böyle böyle siyahla çizdim. Burada bir sıkışma vardı. Bu sıkışmanın bugün bu yeşil mumla üzerine güzel bir atış yaptık. Kaçtı şu mavi çizgimiz? 9462. 9462 yarın takip edeceğiz. Eğer 9462 seviyesinin altında kapanış yaparsa tekrardan bir 9362 ve onun altındaki ana destek 9229'a kadar da geri çekilme ihtimali yok değil. Siyasi kanattan bir sıkıntı olursa. Aksi takdirde buranın üzerinde kalmamız, yani 9462 şu anda kaç? 9490. 9462 üzerinde günlük kapanışları yapmamız bize ilk etapta 9629 bu seviyeyi bize test ettirecek. Burayı test ettirecek. Bu da endeks bazında şu anda kapanış kaç? 9490 yaklaşık %1,5'a yakın endeksimizde bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Hemen bunların hepsini silelim ve saatliğe geçelim. Saatlik grafik dedim ya, benim için çok ama çok önemli. Bakınız saatliğe geçtiğimizde buradan itibaren 2-2,5'tan itibaren tıkır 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 alımlar yaptılar ve şuradan gelen ortalamamız bizim tam burada kapattı.
Tam ortalamamızda mükemmel bir hareketin olduğunu gördük. Böyle baktığımız zaman şuradaki şu yatay pullback hareketini bir daha görmeyiz diye düşünüyorum inşallah. Böyle. Bu hareketi görmeyeceğiz diye düşünüyorum yani. Eğer bu hareket buradan beri devam eden bu hareket devam ederse biraz şu özellikle eğer kısa vadeciyseniz arkadaşlar şu 9301 saatlikte, bak saatlik önemli. 9301 seviyesine dikkat edin. 9301'e kadar beklenilebilir kısa vade aldığım. Ama 9301'in altında sarkmalarda ilk etapta 9249 ve şuraya inşallah gelmez. Çok büyük bir sıkıntı, stres olursa gelir, kriz olursa gelir, öyle diyeyim. Ama şu anda öyle bir durumun ben olmayacağını düşünüyorum. Yani burada güzel bir hareket var. Bu hareketin devam etmesini ben umuyorum. Yani böyle baktığımızda bir yükseliş artık buralar, yani 9301 bizim alt şeyimiz olsun. Yani dikkat edeceğimiz nokta olsun. Saatlikte de şu Fibonacci'nin şu kanalına kadar bir hareket yapabiliriz. Kaçmış? 9584. Ben yarın burayı deneyeceğimizi düşünüyorum. 9584'ü deneriz. Eğer saatlikte 9584'te 1 saat, bak saatlik, bazıları diyor ki saatlik ne ya abi? 15 dakikalık ne? Saatlik dediğim 1 saat boyunca 9584'ün üzerinde kalır ise, saate baktık 9584'ü gördük. Kaç? 11. 12'ye kadar üzerinde kaldıysa hacimli bir şekilde hemen buralardan alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu defa deneyeceğimiz yer 9773 hedefimiz olsun. Saatlikte de böyle gösteriyor. Yani şu anda güzel bir kanal. Bu kanaldan hareket devam ediyor. Hatta buradan da alınabilir yani. Gayet güzel. Yani en kötü günlerimizde bile 9200'lere düştük. 9000 kaça düşmüş? 9100'lere, 100'e, 9050'yi denedik. En kötü günde İmamoğlu davasında sonra toparladık gittik. Yani demek ki artık buralardan altınla maltınla zırtla bırtla dolarla euro ile yatırım değil de biz borsa olarak devam edeceğiz. Şöyle baktığımızda bakınız Tofaş, yani artık ben pahalı buluyorum. Elite Gıda zaten söylemiştik videomuzda. Akbank, Vakıfbank, Astor güzel hareket etmiş. Yapı Kredi, Garanti, Ereğli, Bimaş, Halkbank, Kardemir. Yani gayet Turkcell, Aselsan. Aselsan gidiyor daha nereye kadar bilmiyorum. Yarın Petkim'de de ben bir hareket olanma ihtimalini görüyorum. Petkim olabilir. Koç olabilir arkadaşlar yarın için. Bankalar zaten favorimiz. Yapı Kredi, Akbank. İki banka benim favorim. Onu da özellikle belirtmiş olayım yarın için yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi beğenileri unutmazsanız memnun olurum. Herkese depremsiz günler diliyorum. Sağlık, sıhhatli günler diliyorum. Hoşça kalın.